Ehliyet T V kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda on bir Şubat iki bin on yedi tarihinde gerçekleştirilen ehliyet sınavında sorulmuş ilk yardım bilgisi sorularının çözümlerine bakacağız. Birinci soruyla başlıyoruz. bir. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardım uygulamalarında ilk yardımcının kendisi ve kazazede için alması gereken önlemlerden biri değildir? A. Kırıklara yerinde müdahale etmesi. B. Kazazedenin korku ve endişelerini gidermesi. C. Kazazedeyi hareket ettirmeden müdahale yapması. D. Kendisinden önce kazazedenin emniyetini sağlaması. Doğru cevap D şıkkı, kendisinden önce kazazedenin emniyetini sağlaması. iki. Aşağıdakilerden hangisi vücuda gerekli olan gaz alışverişi görevini yaparak hücre ve dokuların oksijenlenmesini sağlayan organlardandır? A. Mide, B. Böbrek, C. Akciğer, D. Pankreas. Doğru cevap C şıkkı akciğerdir. üç. Solunum durmasında dudaklar, parmak uçları ve burun ucunda görülen morarmaların sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Su kaybı, B. Oksijensizlik, C. Beslenme yetersizliği, D. Karbonmonoksit eksikliği. Doğru cevap B şıkkı oksijensizlik. dört. Yetişkinlerde temel yaşam desteği uygulamasının bir turunda yapılan kalp masajı ve suni solunum sayıları hangisinde doğru olarak verilmiştir? Doğru cevap C şıkkı kalp masajı otuz, suni solunum iki. beş. Bilinci açık ve tam tıkanıklık yaşayan bir kazazedeye Heimlich manevrası uygulayan bir ilk yardımcının uygulama sıralaması nasıl olmalıdır? bir. Kuvvetle arkaya ve yukarı doğru bastırılır. iki. Kazazedenin arkasına geçip sarılarak gövdesi kavranır. üç. Bir elin baş parmağı midenin üst kısmına göğüs kemiği altına gelecek şekilde yumruk yaparak konur. Doğru cevap B şıkkı iki, üç ve bir. altı. Bacaktaki kanamalarda şekilde gösterilen hangi bölgeye basınç uygulanmalıdır? A. Kasık, B. Boyun, C. Koltuk altı, D. Köprücük kemiği üzeri. Doğru cevap A şıkkı kasık. yedi. Aşağıdakilerden hangisi şoka girmiş kazazedede görülebilecek belirtilerden biri değildir? A. Kan basıncında yükselme. B. Bilinç seviyesinde azalma. C. Hızlı ve yüzeysel solunum. D. Ciltte soğukluk, solukluk ve nemlilik. Doğru cevap A şıkkı kan basıncında yükselme.
sekiz. Aşağıdakilerden hangisi delici karın yaralanmalarında yapılan doğru ilk yardım uygulamalarındandır? A. Ağızdan yiyecek ya da içecek verilmesi. B. Dışarı çıkan organların içeri sokulmaya çalışılması. C. Isı kaybını önlemek için kazazedeye soğuk uygulama yapılması. D. Kazazedenin bilinci yerindeyse sırt üstü pozisyonda bacaklar bükülmüş olarak yatırılması. Doğru cevap D şıkkı, kazazedenin bilinci yerindeyse sırt üstü pozisyonda bacaklar bükülmüş olarak yatırılması. dokuz. Aşağıdakilerden hangisi burkulmalarda yapılan hatalı ilk yardım uygulamalarındandır? A. Tıbbi yardım istenmesi. B. Burkulan bölgenin hareket ettirilmesi. C. Sıkıştırıcı bir bandajla burkulan eklemin tespit edilmesi. D. Şişliği azaltmak için burkulan bölgenin yukarı kaldırılması. Doğru cevap B şıkkı, burkulan bölgenin hareket ettirilmesi hatalı ilk yardım uygulamalarındandır. on. Bilinci kapalı ve solunumu olan bir kazazedeye herhangi bir yaralanması yoksa aşağıdaki pozisyonlardan hangisi verilmelidir? A. Koma pozisyonu. B. Alt çene pozisyonu. C. Baş çene pozisyonu. D. Şok pozisyonu. Doğru cevap A şıkkı, koma pozisyonu. on bir. Beyindeki hücrelerin kontrol edilemeyen ani, aşırı ve anormal deşarjlarına bağlı olarak ortaya çıkan durumdur. Bu cümlede tanımı yapılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Şok, B. Diyabet, C. Hipertansiyon, D. Sara krizi. Doğru cevap D şıkkı, Sara krizi. on iki. Yaralı taşımada kullanılan itfaiyeci yöntemiyle ilgili verilenler için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? bir. Bir ilk yardımcı tarafından uygulanır. iki. Yürüyemeyen ya da bilinci kapalı olan kişiler için kullanılır. Doğru cevap C şıkkı, her ikisi de doğrudur. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olduğunuz takdirde yüklenen yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyor. Hepinize ehliyet sınavında başarılar diliyoruz.